Arkadaşlar merhaba. Bugün profil kaba ve profil finish'te takımı seçtiğimiz çizgiye merkezleyerek işlemeyi göstereceğiz. Bu komutu kullanmak için ilk önce makine ayarına sağ tık, 2 eksen takım yollarından geometri seçip, örneğin mesela benim daha önceden hazırlamış olduğum bir çizgim var. Onu seçtim. İleri diyorum. Derinlik mesafemi belirliyorum. Ne kadar derinlik olacaksa. Profil takım yolunu seçtim. Finish atmayacağım dedim. Tekrar ileri diyorum. Takım çapımı belirledim. Devir, ilerleme vesaire tüm ayarlarımı yaptıktan sonra burada sistem telafisinde işin saat yönü veya saat yönünün tersi işleme şeklinde bir durumu var. Burada sistem telafisini sol veya sağ değil de kapalı dersek seçtiğimiz çizgi bizim takım yolumuz olmuş olur. Yani seçtiğimiz çizgiye işleyeceğimiz takım merkezlenmiş olur ve tek seferde istediğimiz çizgiyi kaba işlemi yaptırarak boşaltabiliriz. Tekrar ileri diyorum. Finish'e pay bırakmayacağımı söyledim. Derinlik mesafemi de verdim. Diğer işlemlerimi hallettikten sonra hesapla diyorum. Şu anda görmüş olduğunuz kanalın içine takımımı merkezleyerek, şu anda göremediğiniz gibi merkezleyerek işlemi yapmış oldu. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.